İnnehu la yuhibbul kafirin. O Allah muhakkak ki kafirleri sevmez. Bundan daha geniş bir mana olabilir mi? Bundan daha geniş bir ifade şekli olabilir mi? Allah o kafirleri sevmez. Bunu söyledikten sonra daha başka bir şeye gerek kalır mı? Allah sevmiyorsa yaşamanın ne önemi var ki? Allah bir insanı sevmiyorsa o insanın yaşamasının bir manası olabilir mi? Kainatın sahibi seni sevmiyor. Kainatın padişahı ve seni yaratan ve senin rızkını veren seni sevmiyorsa o hayatın tadı tuzu olur mu? Annemiz babamız bile bizi sevmese hayatımızın tadı tuzu olmaz. Eşimiz bizi sevmese hayatımızın tadı tuzu olmaz. Allah kainatın sahibi, bizi yaratmış ve rızkımızı vermekte olan, eğer bir insanı sevmiyorsa, dünya onun olsa ne olur ki? Hem onda hiçbir zaman huzur olmayacaktır. Hem de Allah eğer onu sevmiyorsa onu cennetine koymayacaktır. Ve kıyamet gününde onun yüzüne bakmayacaktır. Ona rahmetiyle muamele etmeyecektir. O zaman onun hali nice olacaktır? Şu dünyada huzur yok, ahirette de cehennem var. Daha bundan kötü ne olabilir? İnnehu la yuhibbul kafirin. Muhakkak ki Allah kafirleri sevmez.